Toplayamadım. Alama girmiş.
Allah yağdır gazete yağdır.
Kandıramadım.
Gazete yağdır. Yağdır.
Hey! Hey!
Kardeş!
Hangi şarkı abi?
Vay namussuz. Hadi çal bakayım.
Kara üzüm habbesi.
Ankara'nın
Bak
Gönlüm sevmezsen gelsin.
Olsun. La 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 canım.
Esmer sen güzel.
Vay! Bir öpücük vermedin. Allah uylandıya.
Benim burada var burada. Oh.
Hadi Allah. Ah lele. Moruk söyle, türkü söyle ya. Gelin damından atlayamadım. Atlayamadım. Döküldü liralarım. Hey! Allah! Hey! Hey! Hele kurbana bak ya. Hele güzel oynuyor. Hele kurban. Hey! Hey! Gazete satışları durdu, bırak. Davul mavulu bırakıyor.
Abo! Dama çıkmış bir güzel, damın etrafı gezer.
Hadi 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 kop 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 kop. Hey! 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 Damından atlayamadım. Murat gelin adım. Döküldü liralarım, toplayamadım. Hey, döküldü liralarım, toplayamadım. El aleme giymedim, el aleme giymiş, kandıramadım. Döküldü liralarım, toplayamadım. Hey, döküldü liralarım, toplayamadım.
Ediyor lanet olsun. Son dakikalar yüklenin. Doğu kanadı. Yüklen. Bisiklette şey yok.
Kırdı.
Bakır yoluna, ne Diyarbakır yoluna. Gönlüm
Bak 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 bak.
Silifke'nin yoğurdu, kız seni kimler doğurdu? Senin çalsana hemen.
Silifke'nin yoğurdu da kız seni kimler doğurdu?
O Diyarbakır versiyonu.
Bu Erdoğan Diyarbakır'a gidiyor.
Diyarbakır'da şey.
Abi ne yapayım ya, söyleyin işte ya.
Silifke'nin yardı böyle hemen bak. Zurna kesin
Silifke'nin nasıl da abi onun müziği? Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana, olsun benim kaynana. Heh, heh, heh. O zaman uzun zamandır Murat gelin damından atlayamadım.
Murat Gil'in damından.
Club versiyonu lazım onun. Murat gidin damında.
Murat Gil.
Aa roman havası, ha iyi roman havası. Çal roman havası var, şakşuka. Çal.
Abe kaynana ne yaptın bize?
Şakşuka mı o ne?
Ne yaptın bize? Ne yaptın bize?
Biz
O çalalım.
Birbirimizi çok sevdik.
birbirimizi çok sevmiştik. Acıyor bize, acıyor yarine.
Bize.
Abi kaynana ne yaptın bize?
Ne yaptın bize?
Bırak birader bırak. Davul ağladı yemin ediyorum.
Bak ver bir şakşukayı. Yo çıkart.
Yalnız valla sen güzel oynuyorsun.
Abi kaynana na.
Kardeşim hep beraber oynarız.
Şakşuka evet. Bu ne lan boynuna ne?
Çatara patara.
Bak şakşuka evet.
Hadi şakşuka oyna.
Bak şakşuka evet.
Şakşuka mı?
Evet şakşuka.
Şakşuka nedir abi?
Hadi alay hadi.
Ay ay şakşukayı çal. Dur dur.
Islandırıcı.
Evet.
Şakşuka, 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 şaka
Tamam şakşukayı gel.
Çök.
şakşuka.
Çalayım ya. Başına
Doyamadım, tadamadım.
Hadi abi şakşukaya bir gel bakalım nasıl gelecek.
Oradan gazete çek. Gazete çek.
Dur dur abi bir saniye. Raşit abi şakşuka çalacaktı bak. Evet. Fena, fena bir şakşuka ya.
Ay şey geldi. Sabah olur erken kalkar. Güzel. Sabah olur erken kalkar. Mahalleye çıkar çalıp
Çalım
Babilik söyler onu.
satar.
satar.
Sordum bu kız kim diye, mahallenin güzeli Sezen diye.
Bilirsin.
Sordum bu kız kim diye, mahallenin güzeli Sezen diye.
Ah sözde şakşuka çalacak.
Hadi kızım oyna.
Hadi kızım sana. Bilmiyor musun şarkıyı? Aa, şarkı çal.
Evet. Madem ki söz konusu Sezen oldu.
Aa biliyor, Sezen'i biliyor. Sezen'i biliyor.
Le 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 le.
Lele.
Şikibate.
Sabah olur erken kalkar, cama çıkar çalım satar.
Kalkar mahalle.
Sordum ona bu kim diye, mahallenin güzeli Sezen diye. Hadi kızım Sezen sen olasın bana. Hey! Burayı bilmiyorum tabii hemen heyle.
Gece gün.
Gece gün tamam.
Gece gündüz düğün yapacağım.
Gece gündüz düğün yapacağım sana. Vur davulcu davula. Uzun zamandır söylemediğimiz bir şarkı. Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Döküldü liralarım atlayamadım. Hey döküldü.
Halaya bağlayalım.
Neye?
Halaya bağlayalım.
Halaya bağlıyorum o zaman. Başı Serkan abi. Elinde bez ver.
Yok benden.
Halay başı Serkan abi. Elinde bez ver.
Yok benden.
Ver ver o zaman ver. Gel. Hey! Diyarbakır yoluna dayı, Diyarbakır yoluna.
Hayır hayır dur bir dakika. Onlar
Oo.
Dur bir.
siz bana ne satış bana oyun. Ben bana yükleniyorum. Başlıyorum. Bana başlıyorum.
Dur. De.
Bulunmaz eş.
Hey hey.
Oo.
Hey.
Ne oldu orem ya?
Hey hey. Hey.
Sen niye bu kadar kompakt yaptın ya bu işi?
Abi bak bu böyle bak. 1, 2, 3, 1, 2. Hey! Hey! Hey, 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 hey. Durun, durun. Çal. Erzurum hançer var oynayacağım. Çal.
Nasıl hocam?
Çal. Çal. Erzurum hançer var oynayacağım. Çal. Çal, çal. Çal, çal, çal.
Uçak çak.
Abi Erzurum hançer var ya.
Evet.
O zaman bir hay.
Eşarbını yan bağlama, yan bağlama. Ben söyleyeyim.
Sen ağlama.
Yüzümüzü mü sileceğiz?
Mendiller beyaz mendil. Allah gelsin.
Evet, gelinin amcasının torunları.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ege'den de çalın ya. Çökertme mökertme. Çökertmeden.
Çökertmeden çıktım da Halil'im.
Aman başım selamet. İzmir.
Ne anlarlar çökertmeden söyle.
Gönlümü sevmeden girsen gidersin. Umutsa kuzusun, neler kovar dersin.
Ya, evet.
O zaman hemen söylüyorum.
Bu modern davulcu.
Vallahi ya. Çok bak, görüyorum seni bir de. Böyle olacaksın oğlum.
Söyleyeyim aşım.
Ben sana söyleyeyim.
Murat'a baş.
Kara kız kurbanın olayım, kara kız hayranın olayım.
Olcan öyle. Yemin ederim olacak.
Aya bak, yıldıza bak, suya giden kıza bak.
Falan güzel.
Abi Erzurum ya. Bak adamı psikopata çevirmeyin ha.
Tamam ya. Bir şey demedik ya.
Lan ne biçim
Ben inanıyorum valla.
Adam var yakışıklı.